Hazırlık bir. Size göre ön yargı nedir? Ön yargılı olmak çevremizdeki insanlara hangi yönden zarar vermemize neden olabilir? Önyargı, bir kişi ya da olaya ilişkin yeterli bir bilgi edinmeden, önceden, peşin bir karara varmış olma durumudur. Ön yargılı olmak çevremizdeki insanları doğru olarak değerlendirmemizi engeller. iki. Sınıfınıza yeni gelen bir öğrencinin yanınıza oturmasını ister miydiniz? Neden? İsterdim. Belki ileride benim en iyi arkadaşım olabilir. Hiç kimseye önyargılı davranmak istemem. Metinle ilgili görselleri inceleyiniz. Görsellerden ve başlıktan hareketle metnin konusunu tahmin edip söyleyiniz. Bence leylek ve tilkinin arkadaşlığını anlatıyor. Metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyunuz. Leylek ile Tilki. Tilki, leyleği yemeğe çağırdı. Uygun bir zamanda bana gel, dedi. Sana hiç tatmadığın yemekler hazırlarım. Yeter ki bana bir gün öncesinden haber ver. Tilki basit bir ormanda yaşar, dünyayı göremez, gezginlere imrenirdi. İsterdi ki bir gezgin arkadaşı olsun, o dünyayı anlatsın, tilki de ona yemek versin, mırıl mırıl sorular sorsun. Tilki, uzun zaman leylekten haber bekledi. Leylek, tilkinin iyi biri olduğunu biliyordu ama annesinden tilkiler hakkında hep kötü şeyler işittiği için bu yemek çağrısını kabul etmekte zorlanıyordu. Leylek, annesine durumu anlatmak ve ona danışmak istedi. Leylek anne, çocuğunu dinledikten sonra, gözlerime inanamıyorum, der gibi baktı ve sakın gitme, dedi. Biz atalarımızdan böyle gördük, böyle işittik. Leylekler, tilkilerin yemeğine gitmez. Giderse de kabını yanında götürür. O eski öyküye göre kurnaz ve cimri tilki, konuğuna bir şey yedirmek istemediği için geniş ve yayvan bir tabağa çorba koyarmış. Kendisi kırmızı dilini çıkara çıkara güzelce çorbayı yalayıp yutar, leylek ise uzun gagasıyla bu çorbayı nasıl içeceğini düşünür dururmuş. Oysa bizim kızıl tilki, leylek hakkında çok güzel şeyler düşünüyordu. Bir gelse, diyordu, ona neler hazırlayacağım. Çünkü kuşlardan dostum olsun istiyorum. Kara karga dışında hiç kuş tanıdığım yok. Kuşlar, gökten gelip gökten gidiyor. Dalların en tepesine konuyor, suların en uzağında yaşıyorlar. Onlardan dost edinen kim bilir neler öğrenir. Yeryüzü yukarıdan nasıl görünür acaba? Gök daha mı sıcaktır? Bulutlar şekerli midir yoksa o beyaz pof pof kabaran şeyler, kuşların yatağı mıdır? Uzun yolculuklarında kuşlar o yataklarda mı uyur? Aynı sıralarda leylek de şöyle düşünmekteydi. Daldaki karganın ağzından peynir kaptığı söylenen kurnaz biriyle hiç yemek yemedim.
Diyelim ki tilki kırmızı dilini hüp ettirerek çorbasını karşımda içti ve ben onu seyrettim, ne olur ki? Elimi çorbaya bile sürmem utanır. Kızıl tilki, artık ümidini kestiği bir sırada leylekten haber gelince sevinçle zıpladı. Sonunda, dedi, sonunda yemek davetimi kabul edebildi. Kim bilir, ne işleri vardı arkadaşımın. Ellerini ovuşturarak mutfakta dolandı, çekmeceleri karıştırdı, dolaplara baktı. Evet. Şimdi sırasıdır. Bu sevimli kuşa unutamayacağı bir ziyafet verelim. Bakalım leylekler ne sever, şu yemek kitapları ne diyor? Tilki, leyleğe lahanalardan, marullardan ve zeytinlerden yemekler, çileklerden ve incirlerden tatlılar, geniş yapraklardan da börekler hazırladı. Neşe içinde çalıştı, müzisyen dostlarından yardım istedi, davet günü kapıda karşılama için bando takımını hazır etmelerini rica etti. Şair dostu Karga, o gün için bir şiir yazdı tilkiye, annesiyle el birliği edip öyle bir sofra hazırladılar ki değil bir leylek, beş leylek gelse karnı doyardı. Şu davetlerde neden böyle bol bol yemek yaparız bilmem ki, dedi anne tilki, boşuna harcıyoruz her şeyi, çöpe dökeceğiz, yazık. Tilki, neşesini bozmak istemediği için olacakları iyi tarafından düşündü. Artarsa dostlarımıza dağıtırız anneciğim. Bu yemeğe hiçbir şey olmaz. Yeter ki paylaşalım, dedi. Anne tilki de o eski masalı biliyordu. Tilkiyi süzdü, bak, dedi, eski masaldır. Tilki leyleği çağırdı, mu ona bir ders verir. Çünkü leylek dediğin kibirlidir. Kafasını eğerek hep kendini seyreder. Madem öyle, ona yayvan tabakta çorba vermek gerekir. O zaman kafasını şöyle büker, böyle eğer, diz çöker, çorbayı içmek istedikçe rezil olur. Kibirli kibirli duruşunun cezasını böyle çeker. Tilki başını iki yana salladı. Annesinin sözlerini kabul edilemez buluyordu. Bunun üzerine anne tilki daha da ileri gitti. Bence tabağın içine yalnızca ayna koy ki tabakta o kibirli yüzünü görsün. Tilki bu sözlere aldırmadı, yemeklerin tadına bakmakla yetindi, her şeyi çok beğendi. Davet günü geldiğinde annesini amcasının evine yolladı ki leylek geldiğinde bir tatsızlık çıkmasın. Davet günü leylek, elinde bir paketle kapıya dikildi. Paketin içinde leyleğin çorba içmek için getirdiği vazo vardı. Kapıdaki bando onu şaşırttı doğrusu, şiir okuyan karga ise aklını başından aldı. Kapı açıldı, güzelce giyinmiş olan tilki, leyleği karşılarken paketi gördü ve mutlulukla haykırdı. Oo, ne kadar naziksin. Niye zahmet ettin? Kibar tilki, doğal olarak, leyleğin davete eli boş gitmemek için hediye getirdiğini sanıyordu. Leylek bozulsa da belli etmedi. İçeri girdi ve çok utandı çünkü tilki görkemli bir ziyafet hazırlamıştı. Tilki paketi açtı ve vazoyu o kadar beğendi ki gözleri dolu dolu oldu.
Aldı onu çok değer verdiği bir yere yerleştirdi. Leyleğin içi cız etti çünkü annesi o vazoya çok değer verirdi. Yapacak bir şey yoktu artık. Gülerek sofraya oturdular. Şerbetler içtiler, meyveler yediler ve büyük şölen boyunca ne kadar yemek yediklerini bilemeden çok eğlendiler. Leylek de neşelendi, dostunun her sorusuna yanıtlar verdi. Bulutlar yatağımız değildir, dedi. Sazlıklara iner orada uyuruz. Gökyüzü yükseldikçe ısınmaz, tam tersine soğur, bulutlar bildiğin su buharıdır. Göller aynamızdır bizim, orada kendimizi izler, tüylerimizi fırçalarız. Soğuk sevmeyiz, sıcak ülkelere gideriz hep. Leylekle dost olan tilki sevincinden o gece uyuyamadı. Ne kadar güzel şeyler öğrenmişti. Leyleklerin yaşamını, onların yolculuklarını, sazlıkları, dağları, leylek yuvasındaki şarkıları ve çocukların onlara olan sevgisini konuşmuşlar. Zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlardı. Masalın devamında leylek annesine, tilkilerin söylendiği gibi düzenbaz olmadığını söyler. Tilkiye bir mektup yazarak evine yemeğe davet eder. Tilki bu daveti aldığında çok mutlu olur. Leylek'in davetine uyarak evine gider. Leylek'e bir ayna hediye eder. Bu hediyeyi vererek kendilerine daha iyi bakmalarını ister. Gürsel Korat, kısaltılmıştır. Yazar hakkında bilgi, Gürsel Korat bin dokuz yüz altmış çocukluğu ve ilk gençliği Kayseri'de geçti. Yükseköğrenimini Ankara Üniversitesi'nde tamamladı. Çeşitli gazete ve dergilerde yazılar yayımladı. Bazı film projelerinde senarist olarak yer aldı. Halen Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde öğretim görevlisidir. Kitaplarından bazıları şunlardır: Kalenderiye, Zamanyeli, Güvercine Ağıt, Rüya Körü. Birinci Etkinlik. Aşağıda anlamları verilen kelimeler metinde geçmektedir. Bu kelimeler bulmacada gizlenmiştir. Kelimeleri bulunuz ve anlamlarının yanlarındaki alana yazınız. Gezmek, tanımak, görmek, dinlenmek amacıyla geziye çıkan kimse. Gezgin. Türlü üflemeli ve vurgulu çalgılardan oluşan ve genellikle geçit törenlerinde kullanılan mızıkacılar topluluğu veya takımı. Bando. Eğlenmek veya bir olayı kutlamak amacıyla birçok kimsenin bir araya gelerek yedikleri yemek. Ziyafet. Bir iş için bilgi veya yol sormak, görüş almak, istişare etmek, müracaat etmek. Danışma. Kendini büyük gören, büyüklenen, gururlu. Kibirli. Eni boyundan ve derinliğinden çok olan, basık ve geniş. Yayvan. Dedelerden ve büyük babalardan her biri, baba. Ata. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanıp yazınız.
Gezgin, dünyayı dolaşan bir gezginle tanıştım. Bando, okulumuzun bando takımındayım. Ziyafet, arkadaşlarını çağırarak ziyafet verdi. Danışma, hastanede danışmadan bilgi aldım. Kibirli, ne kadar kibirli birisi oldun. Yayvan, tabaklar çok yayvandı. Ata, çok güzel atasözlerimiz vardır. İkinci etkinlik. Leylek ile Tilki metninin konusunu ve ana fikrini yazınız. Metnin konusu, ön yargı. Metnin ana fikri, hiç kimseye ön yargılı davranmamalıyız. Üçüncü etkinlik. Metindeki olayların oluş sırasını dikkatle düşününüz. Aşağıdaki görselleri oluş sırasına göre numaralar vererek sıralayınız. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız. Tilki, Leylek'i neden yemeğe davet ediyor? Ona yemek verip, dünya hakkında sorular sormak için davet ediyor. Leylek'in annesi, neden Leylek'in yemeğe gitmesini istemiyor? Ataları tilkilerin kurnaz ve cimri olduklarını söylemiş. Yemeğe giderse tilkinin de aynı şekilde davranacağını düşündüğü için gitmesini istemiyor. Tilkinin annesi, tilkiye, leylekle ilgili neler söylüyor? Leylek dediğin kibirlidir. Kafasını eğerek hep kendini seyreder. Madem öyle, ona yayvan tabakta çorba vermek gerekir. O zaman kafasını şöyle büker, böyle eğer, diz çöker, çorbayı içmek istedikçe rezil olur. Kibirli kibirli duruşunun cezasını böyle çeker. Leylek, tilkiye hediye olarak ne götürüyor? Leylek bir vazo götürüyor. Yemeğini rahatça yiyebilmek için vazoyu kullanmayı düşünüyor. Fakat tilki bunu hediye sanıyor. Tilki, leyleği nasıl karşılıyor? Bando takımıyla, şiir okuyan kargalarla karşılıyor. Leylek ve tilki neler konuşuyorlar? Leylekler ve gökyüzü hakkında konuşuyorlar. Tilki, leyleğe hediye olarak ne götürüyor? Tilki, ayna götürüyor. Leyleğin, tilkinin kendisine yaklaşımını görünce utanmasının nedeni nedir? Çünkü tilki eski masallardaki gibi davranmamıştır. Leyleği çok iyi karşılamıştır. Beşinci etkinlik. Gerçek anlam, bir kelimenin aklımıza ilk gelen anlamıdır. Kelimelerin, sözlükte yer alan ilk anlamları gerçek anlamlarıdır. Kelimelerin gerçek anlamlarına sözlük anlamı da denir. Bugün hava soğuk cümlesindeki tüm kelimeler gerçek anlamındadır. Mecaz anlam, bir ilgi veya benzetme sonucu kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı anlamlarına mecaz denir. Mecaz anlamda kullanılan kelimeler, genellikle soyut anlam kazanır. Bana neden soğuk davranıyorsun cümlesinde soğuk kelimesi mecaz anlamlıdır.
Terim anlamı, bir kelimenin bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramları karşılığında kazandığı anlama terim anlamı adı verilir. Okul, öğrenci, öğretmen, karne kelimeleri eğitim öğretimle ilgili terimlerdir. A. Leylek ile Tilki metninde geçen gerçek, mecaz ve terim anlamlı kelimeleri aşağıdaki tabloda uygun yerlere yazınız. Gerçek anlamlı kelimeler, tilki, peynir, yemek, leylek. Mecaz anlamlı kelimeler, bozulmak, tatsızlık. Terim anlamlı kelimeler, gezgin, bando. B. Bozulmak kelimesinin sözlükteki anlamlarını inceleyiniz. Kelimenin gerçek veya mecaz anlamlarını yanlarına yazınız. Bir bozma işine konu olmak, gerçek. iki Yiyeceğin kokması, yenilemeyecek duruma gelmesi, ekşimesi, gerçek. üç Dağılmak, bozguna uğramak, gerçek. dört Bir aracın arızalanması, gerçek. beş İyi ve değerli niteliğini yitirmek, mecaz. altı Bir şeye kızmak, içerlemek, mecaz. yedi Sağlığını yitirip zayıflamak, mecaz. Metinden bozulmak kelimesini bulunuz. Kelimenin metinde kaçıncı anlamıyla kullanıldığını açıklayınız. Leylek bozulsa da belli etmedi. Altıncı anlamıyla kullanılmıştır. Altıncı etkinlik. Tilki ile Leylek metninden alınan aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Şair dostu Karga, o gün için bir şiir yazdı tilkiye, annesiyle el birliği edip öyle bir sofra hazırladılar ki değil bir leylek, beş leylek gelse karnı doyardı. Şu davetlerde neden böyle bol bol yemek yaparız bilmem ki. Dedi anne tilki, boşuna harcıyoruz her şeyi, çöpe dökeceğiz, yazık. Tilki, neşesini bozmak istemediği için olacakları iyi tarafından düşündü. Artarsa dostlarımıza dağıtırız anneciğim. Bu yemeğe hiçbir şey olmaz. Yeter ki paylaşalım, dedi. A. Tilkinin sözlerinden hareketle yiyecekleri israf etmemenin önemi konusunda bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken kurallara uygun hareket etmeyi unutmayınız. Ayrıca konuşmanızı destekleyecek örnekleri doğru yerde kullanınız. Arkadaşlarınızı dinlerken nezaket kurallarına uyunuz. İhtiyacımızdan fazla yiyeceğe sahip olmamız, onların zamanla bozulmasına neden olur. Bozulan yiyecekleri yiyemeyiz, çöpe atarız. Yani israf etmiş oluruz. Yiyecekleri israf edersek, ileride yiyecek sıkıntısı çekebiliriz. Çünkü yiyecek kaynakları sınırlıdır. Bu nedenle yiyecek israfı yapmamalıyız. İhtiyacımız kadar yemeli, fazla yiyeceklerimizi çevremizdeki insanlarla paylaşmalıyız.
B. Yiyeceklerinizi israf etmemek için evinizde neler yaptığınızı aşağıdaki yazma alanına yazınız. Yiyecekleri israf etmemek için ihtiyacımız kadar yiyecek alırız. Fazla yiyecekleri uygun saklama koşullarında derin dondurucu, konserve, kurutma vesaire saklarız. Sonraki derse hazırlık. Dürüstlük ve doğrulukla ilgili karikatürler araştırınız. Bulduğunuz karikatürlerden birkaçını sınıfa getiriniz.